Koçu Halı Şehitler Mahallesi İnönü Caddesi No 32 Taksim 2 Kars adresinde hizmete açıldı. İşletmeciliğini Feyyaz Koçu'nun yapmış olduğu Koçu Halı, Atlantik ve Festival halı çeşitleriyle müşterilerinin hizmetinde. Koçu Halı işletme sahibi Feyyaz Koçu, kampanyalı ve her bütçeye uygun fiyatlarla Kars halkının hizmetinde olduklarını söyledi.
Şehitler Mahallesi, İnönü Caddesi, 32-2 Taksim, Festival ve Atlantik halı üzerine kurulmuş Koçu Halı firmamızın adı. Yolluklarımızdan 55 liradan başlıyor, 80 lira arasında fiyatlarımız değişiyor. 4 metrekare halılarımızın yine 200 liradan başlıyor. Yani her bütçeye uygun halılarımız mevcuttur yine. Tabii tabii. Çocuk odalarımız, paspaslarımız, banyo setlerimiz, mutfak masa sandalyelerimiz, sahpe, zigon sahpe, orta sahpe olarak adlandırdığımız ürünlerimiz elimizde mevcuttur. Allah nasip ederse mobilya yani artık tamamen işimizi yani halıyla girdik. İnşallah daha da büyüteceğiz inşallah. Allah nasip kısmet ederse. Kampanyalarımız ayda 35 TL'den, yani her bütçeye uygun taksit imkanlarımız elimizde mevcuttur. Yine 200 liradan başlayan halılarımız, 4 metrekare halılarımız 200 liradan başlıyor. Festival halılar artı 2 yıl garantili ürünler veriyoruz bunun yanında. Halılarımızın tamamı antibakteriyel özelliklerine sahiptir. Hiçbir şekilde mikrop barındırmıyor ürünlerimiz. Kars halkına hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Neden Atlantik? Çünkü Atlantik halı kaliteden ödün vermeden yünlü halı üretimiyle kullanıcılarının beğenisini topluyor. Atlantik halının 2015 koleksiyonlarında üst kalitede estetik, birbirinden güzel tasarımları ve desenleri bulabilirsiniz. Peki halı seçimi nasıl olmalı? Evinizin havasını değiştirecek olan halınızı kullanacağınız alanın özelliklerine göre seçmenizde fayda var. Yoğun ve sık kullanılan mekanlar için desen ve renk kalitesini koruyabilecek halıların seçilmesi tavsiyemizdir. Dekorasyon tarzınız, ışık ve renkler halı seçerken dikkat etmeniz gereken önemli detaylardır. Bunlara dikkat ederek seçeceğiniz bir halı sayesinde evinizdeki diğer objelerle bütünlüğü yakalayabilir veya kontrast mekanlar yaratabilirsiniz. Kahve tonlarında bir halı ile natürel bir görünüm elde edebilir, açık renklerde odanızı daha geniş gösterebilirsiniz. Koyu tonlar ise sıcak bir ortam sağlamak isteyenler ya da küçük çocuğu olanlar için ideal olabilir. Neden festival halı? %100 akrilik ve visko ipten dokuma, 14 mm hav yüksekliği, 650 bin ilme ucu sıklığı, yumuşak dokusu ön planda, uzun ömürlü, farklı ebat ve desen seçeneği.
Evinizin her bölümünde kullanabileceğiniz salon halısı, oturma odası halısı, koridor halısı, genç odası halısı, misafir odası halısı, spor desenli halı modelleri. Koçu Halı, müşteri memnuniyeti, şeffaflık, dürüstlük ve kalite ilkelerini benimsemiş, çalışma prensiplerini de bu doğrultuda şekillendirmiştir. Çiftlerin düğün ve ev hazırlığında uzun soluklu tercih ettiği Koçu Halı mükemmel imkanlar sunmaktadır. Evlilik hazırlığında olan çiftlerin A'dan Z'ye tüm ihtiyaçlarına kolayca ulaşabilecekleri, düğün hazırlıklarına yönelik pratik çözümler sunan, hayallerdeki düğünü gerçeğe dönüştüren vazgeçilmez bir mağaza olan Koçu Halı, siz değerli müşterilerimizin hizmetinde olmaktan gurur duyar. Esnek ve dinamik yapısıyla gelişen ve değişen koşullara ayak uyduran halı çeşitlerimizle hizmetinizdeyiz. Mağazamızda değişmeyen tek şey halılarımızdaki kalite ve uzun ömürlülüktür. Tüm Karslıları Şehitler Mahallesi, İnönü Caddesi, No 32 Taksim 2 Kars adresindeki Koçu Halı'ya bekliyoruz.